Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Tek Chunk'tayız. Like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tam şu anda basarsanız memnun kalırım. Bu güzel seriye desteğinizi yeniden bekliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar dün Laz kanalında mükemmel bir şarkı yayınladık. Şarkının linkini kartlara, açıklama bölümüne, yorumlara bırakmaya çalışacağım. Bir yerden mutlaka tıklayıp destek vermeyi unutmayın. Like'ınızı atarsınız, yorumunuzu yaparsınız. Şarkıyı trendlere sokmamız gerekiyor. Çünkü şarkının adı Trend. <laughs> Hadi videoya geçelim, size güveniyorum. Evet, video dışında level'ımı kastım arkadaşlar. 41 level'dayım görmüş olduğunuz gibi. Ve yine birikmişler abi. Geldim, level kastım. O ne lan? Bir dakika lan, o ne? Ne biçim görünüyor lan o creeper? Oha, değişik bir creeper vardı. Bug mıydı lan o? Duvara mı sıkıştıydı da acaba öyle gözüküyordu? 42 olduk. Bayağı iyi ya. Güzel. Hey patlama ha. Başlarım senin patlamana. Ya okey tamam, şimdi bir dakika. 5 tane lapisimiz kaldı sadece. Şu fazlalıkları şuradan aşağı bir atalım. Lapisimiz çok az kaldığı için sıkıntı yaşayabiliriz bu arada maalesef. Ama dert değil, ne yapalım. Çapa ve kürek, bunlara gerek yok. Şuradaki elmaslar üzerimde kalmış, tamam. Elma. Altın elma yapmamız lazım bizim ejderhaya gitmeden. Kesinlikle bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 2 tane altın elmamız var. Yeter mi bilmiyorum. Ulan köylü olaylarına hiç giremedik ha. Gerçekten bu seride girmeyi çok isterdim ama giremedik. Kılıç basmamız gerekiyor bizim. Kazmamız, yayımız güzel. Sadece kılıç. Yaparız ya. Keskinlik 4. Vallahi güzel. Tamam, güzel. Ben o keskinlik 4 kılıcı şu anda alırım. Keskinlik 4 kırılmazlık. Gayet iyi. Tamam, güzel. Geriye kaldı sadece bir balta. Baltaya ipeksi dokunuş veriyor. Umurumda değilsin balta gerçekten. Verimlilik alabilirim aslında baltadan ağaç toplamak için ama şu saatten sonra ağaç toplamanın bir anlamı yok. Sanırım şu saatten sonra anlamlı olan tek şey arkadaşlar Ender incisi bulabilmek. Ender incisi için de takas yapacağız mecburen. Benim bu bölümde benim altın aramam gerekiyor ya. Bak kazmamız da çok iyi. Servet, evet servet 2, aynı zamanda verimlilik 4. Kazmamız çok iyi. Şimdi bu kazmayla beraber ben ne yapabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane elmasları alayım ben. Benim bir tane pantolona ihtiyacım var ve bayağı bir altına ihtiyacım var. Ben görünürdeki bütün altınları almam gerekiyor bu bölümde. Aynı bu sistemi yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu sistemle beraber ben dört taraftaki bütün altınları toplamaya çalışacağım görünürdeki. Tamam. Ama boşluğa düşmeyelim de elmas alırım. Bak şurada iki tane elmas var, güzel. Tamam, güzel. Şu tarafta elmas vardı. Güzel. Bir tane elmas kırınca kaç tane geliyor? Bir tane geldi, güzel. Şu yukarıda da vardı bir tane ya. Yanlış görmediysem. Heh. Kaç? Tamam, 3 tane birden verdi. Sana 4 elmas. Tamam. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bütün her tarafa bakmam gerekiyor benim. De şöyle bir sıkıntım var. Boşluğa denk gelme. Gelirsem çok sıkıntı olur. Bu tarafta görünürde altın yok. O zaman ben de derin koşucu var mıydı? Vardı. He, derin koşucu olduğu için hızlı hareket ediyorum suda. Güzel. Ben bir uyusam aslında çok güzel olacak biliyor musun? Hava aydınlık olunca daha iyi görürüm.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız, tamam mı, sizle beraber. Şimdi aşağı in. Heh. Dört taraftan akıtacağım. Şimdi bir akıtacağım yerde şurası olsun. Tamam mı? Şurada kömürleri alalım. İhtiyacımız olur. Bayağı kömür almışımdır muhtemelen. Bak servetle beraber. Ne kadar aldım? 18. Kaç? 27. Güzel. Suyu şuradan aşağı sarkıtalım. Daha sonra o suya girelim ve etrafımıza güzel bir şekilde bakalım. Altın bulacağız. Altın bulmamız gerekiyor şu anda. Evet, bir tane altın gördüm. Bir tane su var şurada. Gereksiz bir su. Şurada tam, tam burada bir altın var. Şaka gibi ya. İnanılmaz abi. Sen nereden çıktın anlamadım ki. Tam şu aşağıda. Tamam, güzel. Bir mi? Ha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet. Altın. 12 altın. Bunları ben abi altın elma yapımında kullanmayacağım. Galiba takasta kullanacağım, tamam mı? Piglinlere nasıl ulaşacağım bilmiyorum da piglinlerle takas yapmamız gerekiyor. Şu yan tarafta bir elmas var. Tamam. Tam olarak burada. Güzel. Pantolon için oo iyi iyi. Pantolon için elmaslar okeydir. Devam abi. Güzel. 2. 2 tane de buradan. Kaç elmas oldu? 10 oldu. Güzel. Abicim daha çok altın verir misin bana? Elmas yeterli. Elmas yeterli. Tamam, burayı bitirdik. Burayı bitirdik. Okey. Evet. Şimdi arkadaşlar burayı da böyle koyduk. Şimdi gel gelelim buraya. Şuradan veriyorum. Tamam mı? Al bakalım. Ah. Yine mi akşam oldu? Oğlum nasıl ya? Tam buranın bakış açısı güzelmiş. Şu lavı kapatmam gerekiyor. Lavın arkasında bir şeyler olabilir. Bence kapatsam iyi olur bu lavı. De şöyle bir sorun var abi. Bu lav nasıl? Lan. Ölüyorum, ölüyorum. Hayır. Suya tutun. Uf. Vallahi billahi var. Gerçekten ölüyordum bu arada lan. Oğlum ölseydim çok kötü olmaz mıydı la? Oğlum nasıl bir lav gölüsün lan sen? Titrettin beni lan. Allah belanı versin lav gölü gibi. Oha. Abicim gerçekten fena ölüyordum ha. Yürü git lan. Hıyara bak. Tamam, sakin. Kaynama, normal. Normal ol. Hacım şu lav gölünü benim kapatmam gerekiyor ya. Her ne olursa olsun. Neredesin oğlum sen? Şöyle koysak. Gider misin? Ha, gidiyorsun. Güzel. Öteki de gidiyor. Bu da gidiyor. Gitsin bakalım arkalarından ne çıkacak onu merak ediyorum. Arkalarından belki altın çıkar, elmas çıkar, göremem. Abi lavın arkasında kaldıkları için göremem yani, anladın? Tamam, şimdi gidelim yavaş yavaş bakalım ne varmış. Altın gördüm. Altın gördüm ama o altını almak biraz zorlayacak. Bir dakika. Tam şuradan bir kırmayı denesem.
Aha. Kırmayı denediğim yerde de altın varmış. Çok güzel. Bu sürpriz oldu. Mükemmel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, güzel. Şu taraflarda bir yerde bir altın var. Burada mıydı lan? Heh. Güzel. Mükemmel. Mükemmel. İşte şu lavın tamamen akması lazım ki ben işimi tam olarak yapayım işte ya. Şuraya inip şurada aşağıda iki tane şey var. Elmas var. Onları da alalım. Şuraya bir ver kendine. Tamam. Şurada bir yerde. Elmaslar nerede lan? Aşağıda galiba, değil mi? Ver o elmasları bana. Heh. 2. Başka var mı? Yok. Evet, şuradaki lavın tamamen bitmesini bekleyeceğim abi. Buranın arkasında, lavın arkasında bir şey var mı yok mu falan filan diye. Birazcık katman kayasının yanındayım. Azıcık da aşağı düşsem <laughs> ölüyorum. Aa, parlayan mürekkepler düşüyor. Çok hoşuma gitti ha. Koca lavın arkasında hiçbir şey yokmuş ha. Tam şu boşluk var ya, şu görünen boşluk. Oradan bir iskelet bana şu anda görse, fark etse, bir ok atsa boşluğa düşüyorum ve <laughs> ne güzel düştü lan parlayan mürekkep lav bittiği anda. Ve kesinlikle kurtulamam. Vallahi kurtulamam. Tamam. 3 kenarı bitirdik. Şimdi son kenar, dördüncü kenarı da bir bitirelim. Kaç tane altınımız olacak bir bakalım bakalım. Daha sonra Nether'a gider. O Nether altınlarla beraber Nether'da bir takas işlemi başlatırız. Bir dakika. Ne oldu? Bir dakika, ne oldu? Ben telefona bakarken bir şey oldu orada. Vallahi bak şu anda arkadaşlar telefona bakıyordum. Bir yandan yukarı çıkma tuşunu kullanıyordum. Bir şey yaşandı. Hiç, hiç bilmiyorum. Aa, oyuna girince ne olacak? Düzelecek mi? Şu anda gerçekten büyük... Ya abicim ya. Çok saçma ya. Giriyorum oyuna. Saçma sapan bir ölüm. Ben gerçekten arkadaşlar kayıtları izleyeceğim. Nasıl oldu öldüğümü gerçekten merak ediyorum. Umarım şu anda oyuna girince bir şey olmaz. Allah'ım lütfen. Ya abicim ama dünyadan aşağı mı düştün? Ben dünyadan aşağı mı düştüm? Abi ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa! Abi ne oldu lan? Ne olmuş olabilir? Gerçekten bilmiyorum. Ben basıyordum tuşa. Tırmanma tuşuna basıyordum space'e. Ya şaka gibi abicim ya. Vallahi şaka gibi ya. Kayda bakacağım abi. Ne yaşandığını gerçekten merak ediyorum. Ne oldu şimdi ya? Abi topladığım bütün elmaslar gitti. Her şey yok şu anda. Kazma mazma kürek. Hiçbir şey yok. Acaba şey mi oldu ya? Benim bulunduğum su. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum yani. Ne desem boş. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Oğlum oyunu bitirecektik. Ne oldu şimdi bize? Lan 2 dakika telefona bakıyordum ya. Ya abi moral bozucu her ya bütün serilerde böyle moral bozucu bir şey olmak zorunda mı? He? Olmak zorunda mı yani? Kusursuz bir seri yapıyordum. Hiç ölmemiştim. Ölümüme bakar mısın ya? Tırmanan bir karakter boşluğa nasıl düşebiliyor ya? Lan tek yaptığım suda tırmanmaktı yani şu anda. Ben anlamıyorum ya. Cidden ben anlamıyorum ya. Hayır, topladığım bütün altınlar da gitti. Lanet olsun ya. Abicim altınlar da gitti yani. Topladığım bütün altınlar gitti. Elmas set Koruma elmas settim. O da gitti. Ya cidden inanılmaz saçma ya. Level'lar da gitti. Kazma, kürek hepsi gitti. Şimdi ben nasıl o kadar elması nereden bulayım ben o kadar elması be? Şaka gibi ya. Cidden abicim ama. Allah kahretsin sizi de. Ya siz beni öldüremediniz. Gittim boşluğa düştüm öldüm ya. Böyle bir saçmalık mı var ya? Güç 5 yay, koruma setler. Her şey gitti ya. Her şey. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı be. Cidden ya. Artık bıktık ya. Yani her seride bunu yaşamaktan ben bıktım ya. Vallahi arkadaşlar bıktım ya. Hayır benim hatam falan filan da değil. Keşke benim hatam olsa. Desem ki mal Ali, mal Laz desem de böyle şey olsam ya. Hani bir şekilde kendimi sakinleştirsem. O ne lan? Zincirli. Lan hayır. Ölürüm ha şu anda gerçekten. Evet neyse arkadaşlar, moral bozmanın anlamı yok. Yaptık bir şey. Hata falan filan da değil bu gerçekten arkadaşlar. Hata da değil. Keşke hata olsaydı ama değil. Hata olsaydı gerçekten en azından derdim ki ulan yaptım bir hata, mal falan filan derdim kendime, geçiştirirdim. Anladın? Keşke hata olsaydı ama hata da değil. Ya seriyi bitirecektim ben be. Ulan altınlar, benim çok ihtiyacım vardı o altınlara be. 24 altın yine yetmeyecekti de yine çok ihtiyacım vardı be. Onlarla beraber ben takas yapıp Ender incisi falan filan alacaktım. Sonra o Ender incileriyle beraber ne yapacaktım biliyor musunuz? Doğru ejderhaya ya. Bir dahaki bölüm ejderhaya gitme ihtimalim vardı be. Hiç ölmedim bir de ben bu seride. Çok kolay bir seriydi. Başka türlü ölmezdim zaten. Böyle mal gibi bir şey yaşanması lazımdı ki ölecektim, anladın? Ah ah. Altın elmalar da gitti, lanet olsun. 2 tane altın elmamız vardı, o da gitti. Ama gerçekten ölümümü o kadar merak ediyorum ki. O lanet olasıca ölümü izlemek için şu videoyu gerçekten hızlı bir şekilde bitireceğim. O lanet olasıca ölümü izleyeceğim ben ya. Nasıl ölmüş olabilirim acaba? Merak ediyorum, lanet olsun. Gerçekten merak ediyorum lan. Hacım yap bir taş kazma. Kendine gel Laz. Al, hatta varmış. Oh, taş kazmamızı da aldık. Muhteşem ya. İnanılmaz ya. Ne güzel. Seviyorum. Çift kale maç ya. En azından yemek olaylarını falan filan böyle toparlarız. Sıkıntı yok da. 22 level'ımız var. Okey. 2 tane daha elmas bulursam servet 2 kazma falan filan yapabilirim. 2 tane elmas. Ya boşluğa düşmesem neyse de boşluğa düşmek gerçekten korkunç. Ya şurada yaşandı değil mi her şey? Nasıl olabilir ki? Şuradaki demirleri almam lazım. Normalde demir almayacaktım da demire de muhtacız artık. Belki demir servet 2 kazma yapabilirim. Dur. Veya servet 3. Belli olmaz. Aa, ben anladım. Şuradan şöyle çıkıyordum. Dur dur. Şuradan galiba şöyle çıkıyordum değil mi? Evet, evet, evet. Böyle çıkarken Şurası beni boşluğa attı. Ay Allah'ım, şansa bakar mısın? Şuradaki üstündeki bir tane şurası. Şurası beni şöyle boşluğa attı galiba. Vay anasını ya. Ölüme bakar mısın? Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım ama. Ulan çok saçma bir ölümmüş ya. Aşırı saçma bir ölümmüş lan. Şu andan itibaren aklımın başıma alıyorum ve hallediyorum bu işi. Merak etmeyin ben de. Merak etmeyin ben de ya. Siz bana güvenin abi. Toplanacağız. Ver lan o elmayı. Isıtmış olduğum demir var mı benim sağda solda? Galiba yok. Tamam. Şu demirleri bir ısıt. Bir tane de demir buradan vardı. Bir kova, bir kazma. Kazmaya servet basabilirim ben bu arada ama lapisim bile yok. <laughs> Lapisim bile yok. Biraz 30 level olmam lazım. Lütfen 30 level olayım hızlıca. 24, tamam, güzel. Bana bir kova. Şu şekil bir kova. Tamam. Al buradan suyunu. Dördüncü yere gideceğim şimdi. Ondan sonra bir de kazma yapmam gerekiyor. Kazmaya servet basmam gerekiyor. Hadi in, hadi in. Biraz inek keseyim. İneklerden de level gelsin. Tamam, güzel, yeterli. Koyunu hala öldürmedim. Tek koyun yaşıyor. Evet, 3 level daha falan filan var. Kazma. Ben bu kazmayı arkadaşlar servet basacağım. Gerçekten. Çünkü elmas veya altın görürsem bu kazmayla beraber almayı düşünüyorum. Bak bak, aklım başımdan o kadar gitmiş ki kazma yerine kova yapıyorum, görüyor musunuz? Tamam, bu kazmaya servet basılacak. İnşallah kırılmazlık da çıkar servetin yanında. Hadi abi, 30 level olmam lazım. Evet arkadaşlar, 30 seviye oldum. Biraz daha seviye kasmadan önce bir yerde bir lapis vardı yakınlarda. O lapisi almaya gideceğim. Burada değildi. Evet, buradaydı. Tamam tamam, güzel. Şuraya bir tutunalım ve diğer tarafa gideceğim. Çok büyük talihsizlik falan filan yaşandı ya. Vallahi. Umarım buradadır. Evet, buradaymış, güzel. Gelişimimiz çok sağlıklı ilerliyordu da bu seride de bir olay olmadan bitmezdi, anladın mı bu seri? Lanet olasıca her seride olay oluyor zaten. Bu seride bitmeyecek muhtemelen olay olmadan. 31 seviye falan filan, 32 seviye olmaya çalışalım bakalım olabilecek miyiz? Olursak güzel olur. Kazmaya gerçekten gerekiyor çünkü. Tamam, 32 seviye yeterli bize şimdi. Şimdi şey yapalım abi. Lütfen kazmaya düzgün bir şey ver. İpeksi dokunuş olmaz. Asla olmaz. Şimdi öncelikle kılıç bitmek üzere zaten. Bitmeye. Şunu bir alsana. Kırılmazlık olsun. Fena değil. Hadi kazma. Verimlilik olmaz. Allah Allah. Hacım olmaz diyorum. Olmaz ya. Neyse, buradan da level geliyor. Güzel. Ne verdin? Verimlilik yine değil mi? Tamam. Ver şuna serveti. Yine verimlilik veriyor ya. İnanılmaz. Hacım servet verir misin şuna artık? Oyun çok zorluyor beni gerçekten. Biraz elmas kasmam lazım benim ya.
Evet, 30 olduk. Hemen basalım şu kazmayı. Ondan sonra doğru yine aşağılara. Şimdi arkadaşlar servet, verimlilik, kırılmazlık. Harika. Kırılmazlık olması muhteşem oldu. Demir kazma olmasına rağmen kırılmayacak öyle kolay kolay. Çok sevindim buna. Cidden. Şimdi abi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tamam, kaldığımız yerden devam edeceğiz be. Yani çok önemli değil. Demir kazma olması da mühim değil. Şurayı halletmiştik. Burada galiba bir şey kalmamıştı. Sadece şuraya inmemiştik. Buraya da bir inelim. Şu altını almak için şurayla şurayı kırsak yeterli bence. Ay şey olsaydı, meşale olsaydı çok güzel olurdu. Tamam arkadaşlar, problem yok ya. Yeniden küllerimizden doğacağız. Kaç tane altın oldu? 11. Güzel güzel, sıkıntı yok. Pes etmeyeceğim ya. Vallahi pes etmeyeceğim de. Şunlar beni boşluğa düşürür mü acaba şu mürekkepler? Lan. Çok korkunç gözüküyorlar tam ben buradayken. Arada onlar da düşüyor. Arkadaşlar. Lan bunlar benim kafama düşüp de beni şey yapmasınlar. Aa, manyağa bak. Biraz kazı çalışması yapsam mı? Kazı çalışması yapmam için benim şeye ihtiyacım var. Meşaleye. Oğlum demir kazma kırılıyor lan. Azıcık bir şey aldım, kırıldı. Daha demir var mı? Aynen varmış. Bir tane kalkan lazım bize unutmadan. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Şanslıysam altın bulurum, elmas bulurum. Kaçıncı katmandayım? -1. -1 de elmas bulunmaz. Bura ne lan? Bura ne oğlum? Ha, orası burası. Ya şerefsiz. Adi. Biraz aşağı doğru gitmek istiyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz ben size ne demiştim? Bu seride elmas ve aynı zamanda altın bilmem ne her şeyin sayısı bellidir. Sayılıdır yani. Sonuçta tek çank oynuyorsunuz. Dikkatli olmanız gerekiyor falan filan. Bunu size söylediğimi hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. İşte onu yaşıyoruz şu anda. Bak elmasın sayısı, bak etraftaki köşelerdeki kıyılardaki bütün elmasları topladık. Şimdi içeride boş boş elmas arıyoruz şu anda. Anladın? Elmasların sayısı belli. Dolayısıyla abi şu anda elmas set olmam gerçekten çok zor geliyor bana ya. Olacağı varmış. Yine toparlanacağız, bunun farkındayım da. Yani hiç kolay olmayacak. Bütün eksi 55'i kazdım ama bulamadım arkadaşlar maalesef. Vallahi kazma kırılana kadar çank madenciliği yapacağım cidden. Evet, burada da yok. İnanılmaz.
Evet, çank madenciliği yaptık. Yok gerçekten arkadaşlar 4 blok kazdım. Şerit şerit böyle bu şekilde kazdım. Herhangi bir şey çıkmadı. Kaçıncı katmandayım söyleyeyim. Eksi 57. Şu anda arkadaşlar eksi 59'dayım. Burayı da kazacağım bütün çank. Kazmam da kırılmak üzere. Servet 2 kazmam. Kırılmazlık servet ne vardı lan bu kazmada? Kırılmazlık servet verimlilik 3. Vallahi güzel kazmaydı, bu da kırılacak. Derler ya ne oldum demeyeceğim falan filan diye. Aynen öyle yani. Çıkmıyor bak. Birdenbire yok olduk resmen. Arkadaşlar elmas koymayı unutmuşlar bütün çanka. İnsan biraz elmas koyar lan. Vallahi bak yok. Eksi 55'ten, evet eksi 55'ten ta eksi 61'lere kadar elmas yok. Galiba abi tükendik. Buraları da kazmıştık. Burada da elmas yoktu abi. Bu nasıl bir seriye evrildi lan? Böyle değildi bu seri. Gayet gayet iyi gidiyordu. Ne oldu lan bize? Kırıl lan, kırıl da videoyu bitireyim. Kırıl. Kırıl lan. Kazma. İnat etme, kırıl hadi. Arkadaşlar bana ayrılan sürenin gerçekten sonuna geldim. Böyle bitsin istemezdim ama bir dahaki bölüm daha iyi olacak inşallah. Bir dahaki bölüm tekrardan küllerimizden doğacağız. Güzel bir şekilde toparlanacağız inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu taraftan geldiği anda bir sonraki bölümü koyacağım. Gidip izleyebilirsiniz. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.